Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Meksika Teacher, pardon, kendi videomu izleyeceğim.
Evini verme bir daha kız çocuğu, yoksa seni müdür odasına götürürüm. Yok.
Nasıl okuyorum ya? Ben de İngilizceyi iyi geçmedim.
Şimdi İlk bölümümüz Find Mouse Trap and Change it not the table.
Yani gazeteye fare kapağını koy.
Yani gazeteyi kapını koy. Gazetemi koyacağız.
Unutturuyor arkadaşlar.
Alo, sudan ne istiyorlar?
on beş Haziran iki bin yirmi.
Paramız var.
Arkadaşlar beşte başka bir videoya geçeceğim.
İlk oyunumuzda göremiyoruz diye gösteriyor.
Görünüyor.
İlk bölümde bizi göremiyor.
Gördünüz mü? Göremiyorduk sizi.
Kaç. Müsiste görmeden kaç diyor. Şimdi bakalım.
Aa bakın. Bakın ben oradaydım.
Ay. Kanadı çok
Çok güzel bir kız diyor bir. <laughs> Çok kötü bir kadın. Arkadaşlar bu bu korku reklamı yaptı. Şimdi gerçek reklamısın. Aynen yapıyor.
Ne diyor ki? Messi bir tane çorba içecekmiş.
Sarı çorba. Neydi? Çorba, sarı çorba.
Hadi bakalım göreceğiz.
Patates çorbası. <laughs> Ne oluyor? Ben Scary Teacher yüklemiştim. Siz Mobizini gördünüz mü? Ben işte Mobizen'den.
Ay, karakter çekiyoruz.
Minik hani bence bu olsun ya. Bu da güzel. Mimi pançıyı lazım
Evet arkadaşlar, bu da güzel. Bu arada abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirim açmayı unutmayın.
Çektir beni.
Ya. Unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın.
Tamam tamam ağlıyorsun.
Çok hızlı konuştum. Bu da yok. Next save u some some me flu hem. Tamam.
Ya hadi bak.
En sevdiği çizimi başlamış.
Ya hadi.
Televizyonla bitirmek için masaüstü izlemesin. Kıracak. Yapıcık. İşte bu sıra şurada.
Zamanı bilmiyor. Bunun kilidi yüz yetmiş beş.
Maymuncuk. Maymuncuk her şey açabilir arkadaşlar. Arkadaşlar Scary Teacher'da biz de Scary Teacher alabiliyoruz. Bakın açıklamada söylüyoruz. Biz de Scary Teacher alabiliyoruz. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama onda var. Ya.
Allah kahretsin.
Geliyor yine.
Arkadaşlar yakaladım.
İkinci bölüm. Oh, ikinci bölüm. Ay. Bunu düşürdüm.
Niye bastın? Niye bastın ya?
Reklam gibi.
Niye bastın ben arkadaşlar? Niye bastın?
Sil dedi.
Ya tamam biliyorum biliyorum. Tamam.
Ya!
Ya biliyorum biliyorum biliyorum.
Reklamlar battım.
Anladım, yap yap. Hepsini bırak. Ketçap lazım onun için.
Televizyonu kırmak için diyor. Diyor.
Ay bitirmeyin. Allah haftaya geçmiş. O zaman başka bir videoya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci videoda mini blok Craft'ta ta ta Leon yapıyoruz. Bunu. Başlamıştı. Bu ne? Ne? Bir şey yok. Bunun hiçbir şey yok. Abone olmayı unutmayın. Ben bilmem bıdı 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 bıdı. Çok küçük ekran görünüyor. Neyse. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Kısa bir video oldu. Ama olsun. Bir daha benim videolarımı istiyorsanız bana sorun, ben size baktırayım. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Süper hızlı konuştum. Görüşürüz. Bye bye.